Sınav kaygısının aslında üç tane bacağı vardır diyebiliriz. Sınav kaygısının bir düşünsel boyutu vardır. Sınav kaygısının bir duyumsal boyutu vardır. Sınav kaygısının bir de davranışsal boyutu vardır. Burada düşünsel boyut ne demektir? Düşünsel boyut çocuğun aklının sürekli sınavla ilgili olması, sürekli bir özgüven düşüklüğü yaşaması, dersleri çok ağır bir şekilde sürekli algılaması ve sürekli dersi başaramayacağı, sınavı yapamayacağı ile ilgili bir sıkıntı yaşaması durumudur. Bunun duyusal durumuna eğer biz burada geçmiş olursak da bu bedensel semptomlarında içine girdiği, işte aşırı terlemenin olduğu, sürekli bir idrar gelişinin olduğu, kişinin yerinde duramadığı, öfkesinin, kaygısının sınav başladıktan sonra azalması gerekirken sürekli bir artan şekilde devam ettiği, yerinde oturamadığı, soruları yanıtlayamayacak kadar bedensel semptomlar hissedebildiği bir durumdur. Davranışsal olarak da yoğun bir performans düşüklüğüyle, yani çocuğun aslında alabileceği nottan çok düşük notlara kadar inen bir performans düşüklüğüyle kendini gösterebilmektedir. Yine sınav kaygısında çocuklarda arkadaşları, öğretmenleri, otorite figürlerinin gözünde zeki olmak, yeterli olmak, akıllı olmakla ilgili olan düşüncelerin düşmesiyle, bu düşüncelerin değişmesiyle ilgili çok yoğun sosyal fobik bir yönü olduğunu, sosyal kaygıya dayanan bir yönü olduğundan da bahsedilebilir.